Hemen hızlı bir şekilde. Bitkiler güneşten aldığı enerjiyi kullanılabilir enerjiye dönüştürüyor. Güneş enerjisini kullanılabilir enerjiye dönüştürüyor. Güneş ışığı yerine yapay ışık kullanabilir miyiz? Yani şu andaki bu ışığı kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz Tonguç.
Kullanabiliriz.
Fotosentezde normal ışıkta kullanılabiliyor. Fotosentezde neler gerekli? Bak şunu unutma. Fotosentezde veya ışık da olabilir. Fotosenteze ne gerekli? Klorofil gerekli. Yeşil renk pigmenti gerekli. Fotosentezde karbondioksit ve köklerden aldığımız su gerekli. Neler üretiliyor peki? Fotosentezde besin üretiliyor. Hatta bu besine biz ne diyebiliyorduk? C6H12O6. Yani basit şeker diyebiliyorduk. Ve ne üretiliyor Tonguç? Oksijen üretiliyor. Bitkiler bize oksijen veriyor. Unutma, fotosentez sayesinde.
Çok sağ olsunlar hocam.
İyi ki fotosentez var. Deney bak, bir karanlık oda bir de aydınlık oda. Karanlık odada yetişen büyümezken aydınlık odada yetişen, görüyor musun? Eşek kadar oluyor. Çünkü burada fotosentez yapabiliyor. Burada ne oluyor o zaman Tonguç? Kütle artışı oluyor. Kütle artışı neden? Çünkü fotosentez demek besin üretmek demek. Bitkinin kütlesinin büyümesi. Şimdi fotosentezin denklemi çok önemli Tonguç. Fotosentezin denkleminde karbondioksitle, nereden geliyor bu karbondioksit? Aldığı karbondioksitle su. Bunu nereden alıyor? Köklerden, yerden alıyor. Ve ne üretiyor Tonguç'um? Besin üretiyor. Yani şeker, basit şeker üretiyor ve buna da glikoz da diyebiliriz, unutma. Ve oksijen üretiyor Tonguç. Temel enerji kaynağımız ne Tonguç'um? Bizde güneş, yani ışık diyoruz. Tamam mı Tonguç'um?
Hocam inkılap ne zaman gelecek diye soruyorlar.
Ödüllü sorumuzu yapmayacağız. İnkılap evladım. İnkılap dersi 23 Nisan'da adına yakışır bir zamanda 8'de.
Saat kaçta olacak hocam? Saat 8'de inkılap.
23 Nisan 8'de inkılap dersi olacak.